Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Ben önceden bu oyunu bitirmiştim ama sizlerle bir çekmek istedim. Şimdi oyunun hikayesi başladı. Kara adamlar dünyayı yuvarlak yerine kare yapmışlar. Başladık bu arada. Ben bu oyunu bir kez de bitirmiştim. Gerçekten çok güzel. Yıldızları da topluyoruz. 5 tane canımız var galiba. Yok, 3 tane canımız var. Bir 3 can, 3 tane, bir tane 3 canımız bittiğinde bir tane daha 3 açılıyor. Böyle 5 tane 3 can açılıyor. Oynayalım da bu oyunu çok uzun yıllar oldu ya. Yıl demeyeyim de yani. Ay da demeyeyim. Hatta 2000, en son ben 2020'de oynamıştım bunu. Arkadaşlar ikinci level'dan devam ediyoruz şimdi, yıldız alalım. Şunları da alalım. Bunu da buradan alalım. Bunların üstüne basıyorduk.
İlacın reçetesi yok mu Serkan?
Şunu da şöyle itelim. Böyle. Bu checkpoint diye. Evet. Şunu şöyle yapıp alalım. Birçok bölüm ben biliyorum. O yüzden sizi çok bekletmemek için biraz daha hızlı gidiyorum. Bir de şunu da bir öldüreyim. Şunu da arkadaşlar burada bilmeyenler olabilir. Şu taşı ilerletiyorsunuz. Ama taş sizi ezerse ölürsünüz. O yüzden bunun üstüne çıkacaksınız geldiğinde. Buradan böyle kayalım. Hop. Yıldız da aldım havada. Selam. Ya bir gelmedi. Ay canım gitti. Ay.
İki tane canın var.
Burada arkadaşlar yanımda kardeşim Toprak var. Onunla da videolar çekeceğiz. Ama onunla videolarımızı pazar ve pazartesi çekeceğiz. Farklı zamanlarda çekebiliriz. Bunu da biliyorum. Şuradan yıldız alacağız. Bunu tekerleğinden iteceğiz. O burada dursun. Biz şuradan şöyle atlayacağız. Yıldız aldıktan sonra buradan da buraya. Selam. İyi atladım ha. Şuradan buraya, buradan. Checkpoint'imizi aldık. Aşağıdan yıldızımızı alalım. İlk şunu yapalım. Normalde ikisini de itip yapabiliyoruz ama ilk ben bunu yapacağım. Burası ters döndü kutu.
Baba.
5. level'dan devam ediyoruz. Buradan böyle tatlıların üstünden zıplayabiliyoruz. Suya düşerseniz bu arada komple 2-3 canınız varsa komple 2-3 canınız gider.
Patiklerini yine çıkarmışlar.
Ay gittim. Burası bu level biraz zor. Tam geçtim.
Patiklerini giy. Patiklerini giy.
Şimdi şuradan şuraya atlıyoruz.
Patiklerini giy. Bak abinin patikleri ayağında.
Evet.
Bak ayağından asarım seni.
Buradan böyle.
Asarım ayağından.
Şuradan şuraya.
Giy patiklerini koş. Koş patiklerini giy.
Evet. Hemen devam. Lan bu ne? Burada arkadaşlar bunları iki kere üstünde zıplamanız lazım.
Geç odaya.
Bu da daha fazla koşabiliyor.
Koş git hadi. Patiklerini giy Toprak.
Bir tane basınca bu küçük olan da siyah.
He, tü. Ağzına burna.
Tekrar basınca yok oluyor. Ben şunu bir alayım.
Bir daha bir daha.
Niye çıkarıyor oğlum?
Lan ezilme. Hemen devam edelim.
Götümü ye, götümü ye, götümü ye.
Hemen
Dötümü ye, dötümü ye, dötümü ye.
şuradan.
Dötümü, dötümü.
Popomu, popomu.
Bura popo mu?
Hemen devam edelim.
Popomu ye.
Şunun üstüne binelim. Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz da ben bunu yanlışlıkla buraya soktum. Çıkmıyor. Kaldı öyle. Çıkarmaya çalışıyorum, çıkmıyor. Tamam çıktı, hadi gidelim.
Uy, oy.
Ay. Şunu şöyle getireyim mi? Şuradan yıldızımızı alalım. Ay. Aşağı düştüm. Şunu kutuyu bunun içine koyacağız. Buradan buraya. Zıpla. Heh, tamam. Bu bölümde geçtik.
Çamaşırları alsam.
7. bölümdeyiz.
Ya da yatarken de ya değil mi sen?
Bu arada bu bizi gördüğünde hızlı koşmaya başlıyor. Tabii böyleyken koşamaz. Gerçekten güzel bir oyun ya. Bunu böyle yapıp buradan buraya atlıyoruz. Checkpoint'i aldık. Nasıl vuramadım ya? Bu bölüm yani komple canım bitene kadar oynayacağım. Şunu iç şöyle. Yavaş içseydik hemen düşerdi aşağı.
Sen gel. Şuradan şöyle. Buradan da böyle atlıyoruz. Geldik. Şimdi şu suya değmeden atlayalım şuraya. Bunun üstünden de şuraya. Yıldız alamadık ama şuradan alacağız. Heh, tamam. Şuradan hemen ilerleyelim. Şuradan. Direkt bunu çarptık yapıyoruz ama gelmeyeceğiz. Dur şunu bir ezeyim. Ay dur dur dur. Hemen devam edelim. Hop. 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 Şunu şöyle bırakıyoruz. Bu bunu aşağı atıyor. Beni de atmasın da. Bu da ne güzelmiş lan. Şuradan şöyle. Ne itecektir? Ha yok. Buradan buraya. Ne yapacağız biz ya? He şey. Sen böyle şey yap. Bu kutuyu buradan geçirmemiz lazım. Şu kutuyu şuraya atacağız. Hop. Tamam. Bu arada arkadaşlar izliyorsunuz da bakın yine aboneyi like unuttunuz ya. Gerçekten bir bakın uğraşıyoruz biz burada. Yeni oyunlar bulacağım sizler için. Yani sadece Red Ball falan Roblox değil. Farklı oyunlar da çekeceğiz. Mesela yarın Roblox bölümü gelecek. Bu akşam da bir yılan oyunu videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten şahane olacak. Bu videolarıma abone olup like atarsanız gerçekten bana destek vermiş olursunuz. Attıysanız şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada bugün bu neydi? Kanalımıza abone olan like atan kalmadı ya. Kanalımız 3 abonede kaldı. Ve 10 yapsak onu. İlk yaptığım videoyu Roblox'ta Brookhaven'ı tanıtmıştım. Onu 13 kişi izledi. 3 kişi like atmış. Abi biz bir onu 10 yapsak like'ı. Bir abone falan kanalına abonesini çoğaltsak olmaz mı? Belki yapmamışsınız ama yaptıysanız da artık. Ama lütfen yapalım, biz sizler için oyun buluyoruz. Siz de emeğimizin karşılığını böyle bizlere abone olup like atarak verebilirsiniz. Bu arada oyunu bitirdim. Şuradan tekrar atlayayım. Bildirim zilini açarsanız her video atışımda benim her video atışımdan haberdar olursunuz. Hop. Hep yapamadım şurayı. Yapacağım bu sefer. Tamam yaptım. Başlar başlamaz öldürdüm. Bu kutuyu buradan geçireceğimize göre şu çubuğu iteyim ben.
Hemen şunu şuraya koyalım. İlk şunu öldüreceğiz. Şunu da alalım da ne olur ne olmaz. Bunu böyle yapacağız. Çıkmamız için şunu yükseltmemiz lazım.
Orada şey vardı, onu da bana aç Serkan.
Kola getiriyor.
Hemen şöyle.
Nereden geliyor? Kola mı getiriyor?
Hadi de kola iç.
Getirsin bize, ben içeyim. Hepsi içiyor.
Hemen şöyle.
İç iç. Ha.
3, 1, hop.
Dolapta da vardı kola herhalde.
O açıkmış kapağı, döktüm onu.
Heh, tamam. Hemen. Batmadan. Tamam. Bu da normalde ölürdüm de ölmedim nedense.
Abi bir suya düşelim.
Şundan şöyle. Şuradan. Ya ben şansıma atlayamadım. Burayı tekrar yapacağım. Hop. Ya burası çok zor ya.
Ananızı arayayım neredeymiş? Kapat nerede?
Hemen devam edelim.
Akşama kadar bununla konuşuyorum öyle işte.
Son denememizle tam geçtik. Arkadaşlar biraz önce yanlışlıkla şunu kaydırdım. O yüzden şimdi tekrar baştan sardım. Hemen şunu şöyle iteceğiz. Şu yıldızı almak çok zor diyecektim ki. Şeyim bitti. Arkadaşlar tekrar can aldım. 10. levelden devam ediyoruz. Reklamla can aldım kendime. Çünkü çok zor. Hop. Tam bu sefer yaptım. Checkpoint alayım ya, ne olur ne olmaz. Burada ne yapacağız? Su iteceğiz kutuyu. Yıldız olduğuna göre biraz hızlı iteyim ne olur. Hop. Tamam. Suya değseydim giderdim. Kutu da geliyor galiba. Düşüyordum. Hop. Çok iyi atladım. Ve hop. Tam geldi. Başlar başlamaz. Abi ne oldu ya? Başlar başlamaz attı beni. Hop. Abi yıldız alamadım. Baştan. Hop. Şunu biraz yavaş iteyim de. Olmuyor sonra. Burası en zor levellerden biri, aldım. Şimdi biraz itmem lazım onu. Hayır dur, ölme ölme. Kayık gibi gitsen abi.
Ya yine boğuldum. Bu sefer yapacağım. Hop. Heh. Yanlışlıkla itiyordum. Şu yıldızı alayım bir. Hop tamam. Checkpoint'i de aldık. Abi burada yapmamız gereken şey bunun buraya gelmesini beklemek, sonra da yok pardon böyle değil. Şimdi bunu öldürmeyin bu bölümde. Çünkü bu bize lazım olacak. O tam geldiğinde bunu da itirse tamam. Yoksa kenara kayar düşürürdü bizi. Burada kaydırak var. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Dındırırın. Şurada yıldız da alalım da. Hop. Ha, bu bölümde geçtik. Devam ediyoruz sonraki bölümden oynayacağız. Hemen şunu böyle iteceğiz. Ama bunu hemen üstüne atlamamız lazım yıldızı alıp. Abi alamadım. Dur bir. Şunu bir alayım. Hop şöyle zıplayamaz mıyım? İlla oraya mı götüreceğim bunu? Sonra sen bir burada dur. Hop. Hop direkt bekleme, şuradan şuraya checkpoint al. Bunu arkadaşlar iteceğiz. Şurada şeyi iteceğiz. Şu kareleri ezeceğiz taşın altında. Bundan checkpoint'imizi de alalım. Ay abi. Unuttum burayı ya. Son bir canım. Bu da suya atladı. Dur dur dur. Buna ölmeyeyim. Dur. Ezecektim de ezemiyormuşuz. Ay ay ay. Son anda ölüyordum. Son bir canım var. Ay. Gerçekten zor arkadaşlar. Siz de deneyip görebilirsiniz. Oyunun ismi Red Ball 4. Şurada duralım, bu da geçsin, yoksa geçemez. Bunu kutu gibi düşünün. Selam.
Neredesin ya? Tamam.
Abi olmayacağım.
Efendim?
Bunun taktiği bu.
Evet. Güzel bir şey. Ha, tamam yavrum.
Anne dur. Anne dur. Anne.
Şunu şöyle eziyoruz.
Yani.
Anne.
Ah, ölme. Tamam, çok iyi. Abi son level. Hemen boss'la kapışacağız birazdan. Hop. Boss'la kapışmaya gidiyoruz. Haydi gidelim. Şunu bir itebilirsem. Şunu bir itebilirsem. Hayır.
Arkadaşlar o zaman artık videomuzun sonuna gelelim. 14. levelde kaldık. 14'ten sonrasında oynarız, görürüz. 15'te zaten boss'la yeneceğiz, savaşacağız. Şimdi biz ilk bölüm olarak Yeşil Tepeler'deyiz. Sonraki bölümde buralara geçeceğiz. Ormanın derinliklerine geleceğiz. Gerçekten çok güzel. Bu arada burada da şey olacakmış. Neydi? Ninjalar falan olacak. O kareler var ya, bunlar, onların ninja versiyonu olacak. Tamam, bu videodan bu kadar olsun. Neydi? Abone olup like atarsanız bizi çok fazla desteklemiş olursunuz. Bizim bu uğraşlarımızın karşılığını abone olup like atarak verebilirsiniz bizlere. Bildirim zilini açarsanız her video atışımızdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.